Hastanede bir huzursuzluk var. Yani böyle değişik bir hava var. Başhekim Bey ya hastanedeki personele, doktora, hekime, hemşireye dokunamadı ya kendini yanlış aksettiriyor ya da tipik bir bürokrat boyutunda ben bilirim, ben yaparım, ben giderim ortamında erişilmez, ulaşılmaz, arasında mesafeler koyan biri boyutunda da oluyor. Biz onlardan çok çektik. Buradan Başhekim Bey'i uyarıyorum. Bir basın mensubu olarak uyarıyorum. Biz, Sayın Cumhurbaşkanı da aynısını söylüyor. Biz mesafeleri uzatan, mesafeleri soğutan, mesafeleri büyüten yöneticiler değil, mesafeleri yakınlaştıran vatandaşın, çalışanın, diğer sağlık elementlerinin veya sağlık personelinin rahat ulaşabildiği başhekimlikler istiyoruz, yöneticiler istiyoruz. Bununla ilgili kısımda hem Sağlık Müdürlüğü'nün hem de başhekimliğin açık olması gerekiyor. Ama başhekimle ilgili olan gelen boyutta onu da çok dikkatli takip ediyoruz. Maalesef çok mesafe koyduğunu, insanların ulaşmakta zorlandığını, özellikle hekimler dahil, hemşireler dahil, hasta bakıcılar dahil, hastalar dahil çok rahat ulaşamadıklarını, bir mesafe koyduklarını söylüyorlar. Bir de tabii bu işin en büyük sıkıntısı şu, Başhekim Bey'le ilgili en çok eleştirilen konulardan biri de şu, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Başhekim Bey buraya gelmiş, ailesini ve ortamını getirmemiş. Kendisi gelmiş ya bir apartta kalıyor ya da hatta bir karavan olduğunu düşünüyorlar. Hatta bazıları gülerek anlatıyor. Karavanına binip gidecek diyorlar. Yani canı sıkıldı mı hadi eyvallah deyip arabasının arkasında karavana takıp gidecek diyorlar. Biz bu tür insanlar istemiyoruz. Biz daha kalıcı hizmetler verecek, burada olacak, daha uzun süre sisteme alışacak veya sistemi kendine alıştıracak insanlara ihtiyacımız var. Turist Ömer gibi bir ortam zaten baştan çok sıkıntılı. Yani bence bunlara da fırsat verilmemesi gerekiyor. Başhekim Bey dikkatli takip ediyoruz. Bakalım ne yapacak ama ilk izlenimler, ilk ortamlar çok ya geliyor şimdi.
Abi sen de çok dikkatli takip ediyor yani. Yattığı yere kadar söyledin yani vatandaşlarımıza.
Hekim arkadaş geliyor. Bu bir iddia. Ben iddia olarak söylüyorum. Yani yattığı yeri falan söylemiyorum. Evet. İddia olarak söylüyorum.
Evet.
Çünkü bizim burada çok önemli bir eksiğimiz var. Yani iş yapan insanların hesap sorulabilir, erişilebilir, ulaşılabilir olması gerekiyor. Bizim uyarımız o şekilde. Buraya hekim arkadaşlar geliyor. Hasta bakıcılar geliyor, hemşire arkadaşlar geliyor, özellikle hastalar geliyor şeylik kısımda. Bir derdini bir ortamda anlatmak istiyor. Nihayetinde hastane orası. Belirli sıkıntılar, belirli ortamları olabilir. Ya ulaşamadıklarını söylediklerinde, işte çok mesafeli duruyor dediklerinde tabii ki bu sıkıntıyı bize dile getirecekler. Nereye gidecekler? Adam kendisine gidip sana ulaşamıyoruz, çok soğuksun, çok mesafelisin, çok kendini beğenmiş duruyorsun. Bu ne biçim bir başhekimlik mi diyecekler? Demeyecekler. Yani basına gidecekler, yöneticilere gidecekler ya da bir alta gidecek, siyasilere gidecekler. Ama bu biz Uşak olarak bu tür şeyleri çok sevmiyoruz. Bizim geneldeki başhekimlerimizin hepsi erişilebilir, Ulaşılabilir, yerinde yönetim yapan, çalışanlarıyla kaynaşmış insanlardı. Yani inşallah yeni başhekimimizden de bunu bekliyoruz. Yaparsa yapar, yapmazsa ya diyecek bir şey yok.